Merhabalar sevgili Kırmızı Tarot ailesi. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Çok uzun uzun aralardan sonra karşınızdayım ve aklınızdaki kişiyle ilgili bu gece sizlerle birlikte olacağım. Evet sevgili arkadaşlarım, bu hafta oldukça müsait bir haftadayım ve seans almak isteyenler, bireysel danışmanlık almak isteyenler için uygun bir zamanlama, onu da hatırlatayım. E, yazabilirsiniz direkt. Mümkün mertebe müsait olacağım. Bu hafta seansları halletmeye çalışacağım. Onun bilgisini verdikten sonra zamansız bir zamana göndereceğimiz bu videoyu sevgili kolektife <clears throat> armağan ediyorum. Bakalım. O aklınızdaki meşhur kişi, düşündüğünüz, sizin hakkınızda düşüncelerini merak ettiğiniz, belki onunla şu anda berabersiniz, belki ayrısınız, bilemiyorum. Ama tabii ki her zaman söylüyorum, enerjilerin bir şekilde aktif olması gerekiyor. Yani üzerinden çok uzun zamanlar geçmemiş olmalı ve bu insanla bir şekilde bir göz temasınızın, bir iletişim kanalınızın, bir hareketliliğin olması gerekiyor. Öteki türlü sağlıklı bir açılım dinlememiş olursunuz ve mesaj, mesajlar da biliyorsunuz ki kolektife yönelik olduğu için e, direkt size e, gelen mesajlar da olmadığı için burada kimlerin enerjisiyle uyumlanıyorsak e, onlara ait mesajlar alacağız. Umarım sizler uyumlanırsınız. Umarım sizler de olumlu dönüşler e, alırız. Bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde tam olarak şu anda, yani sizler bu videoya ne zaman denk gelirseniz, bu süreçte acaba sizinle ilgili en net aktif düşünceleri nelerdir? Öncelikle onlara bakmak istiyorum. Bir deste daha aldım. Şuradan alayım. Bakalım ne alemde bu insan? Sizinle ilgili en net düşüncesi nedir? Bize şöyle minik minik bahsetsin bakalım. Tabii enerjisine de bakalım bir saniye. Nasıl bir enerji anda?
Bulunduğum yer çok sıcak. E, klimam yok. Vantilatörü de özellikle açmadım çok fazla ses olur diye. Ama inanın şu an <laughs> çok zor şartlarda bu çekimi gerçekleştiriyorum. Evet, onun enerjisi size karşı, sizin enerjiniz ona karşı. Bir de böyle bakalım. Onun enerjisine bakalım. Şu aralar bahçe ve kapı kartıyla bizi karşıladı. Yani biraz sanki kendisini beklemeye almış, size karşı kendisini beklemeye almış bir enerjide. Evet, e, bulunduğu yerde bir şeyler yapmak, bulunduğu yerden çıkmak, e, size doğru adım atmak ya da bir şekilde artık o kapıyı açma isteği var. Bereketli süreçlere adım atmak istiyor sizinle ilgili. Şu anda evet düşünme aşamasında ama her an sanki e, bu bahçeden dışarı çıkıp e, hayallerini ve isteklerini gerçekleştirmek adına adımlar da atabilir gibi otuz rakamıyla birlikte. <clears throat> Siz ne durumdasınız? Uzaklaşmak. Sizse bu insana karşı biraz sırtınızı dönmüş gibisiniz. Ondan daha uzakta hissediyorsunuz kendinizi. Belki eskiden böyle değildi. Ama şu anda artık ona karşı biraz daha uzaklaşma enerjisi içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. <clears throat> Net olarak düşüncelerinde neler var? Yıkılan Kule, Kılıç Prensi, Para Onlusu, Kılıç Kraliçesi, İmparatoriçe ve Para Kraliçesi dedi bize. Şimdi arkadaşlarım bakın, yakın geçmişte e, bu insanın e, sizinle alakalı bir hayal kırıklığı yaşadığı ya da ikinizin ortak bir hayal kırıklığı yaşadığınızı bize anlatıyor. Bu insanla yolları tamamen ayırmış olabilirsiniz. Resmiyette ayrılmış olabilirsiniz. Boşanma durumu yaşanmış olabilir. Bununla birlikte yıkıcı bir olay sonrasında e, gerçekten bağlar kopmuş olabilir. Bu durum e, her düşünüldüğünde sarsıcı bir etki yaratıp e, iki tarafı da aslında etkileyen bir süreç gibi. Şimdi bu insan e, yakın geçmişte şunu söylüyor bize. E, çok yıpratıcı şeyler yaşadık. Yıkıldık. İkimiz de yıkıldık. Yani hani bu işin kazananı kaybedeninden ziyade aslında ikimiz de yere serildik. Ee, sıkıntılı şeyler yaşadık. Ee, ikimiz de bir nevi aslında bu kuleden atladık diyor. Bakın burada yıkılan bir kule var. Bir şeyler yıkılmış aranızda. Üstüne gelen Kılıç Prensi ile de e, o süreçlerden sonra bu insan düşüncelerinde daha net e, kendisini ve kendisiyle ilgili kararlar ve bu bağlantıyla ilgili olan kararlarda daha net olmaya çalışmış olarak görünüyor. Yani şöyle bir şey olmuş olabilir.
Bu yıkım sonrasında daha da keskinleşmiş, daha da e, kendisine yönelmiş, daha da e, net duran bir tavır sergileyen taraf olmuş olabilir. Hani eğer şöyle bir düşünce içerisindeyseniz, hani acaba pişmanlık duydu mu? İşte bu durumdan kaynaklı, işte ikimizin başına gelen bu sıkıntılar ya da problemlerden ötürü o da benim kadar etkilendi mi? Evet, aslında etkilenmiş ama sonrasında bir pişmanlıktan ziyade burada daha da aydınlanan, daha da netleşen, belki de bu olayları neden yaşadınız, niçin yaşadınız ya da kendisiyle ilgili olan kısmı önüne alıp bu konuyla ilgili daha da netleşmeye çalışmış bir e, halde bulmuş kendisini bu insan sizinle ilgili. Şimdi anda bakın burada bir e, tamamlanma isteği var, para onlusu. Hemen üstünde bir kılıç kraliçesi var. Bunu nasıl yapacağını, e, bu konuyla ilgili hedefe nasıl ulaşacağını düşünen birisi var burada. Bakın ısrarla bir netlik var. Yani eğer aklınızdaki kişi daha önce size karşı net değilse, sizi sürekli muallakta bıraktıysa, size karşı ikircikli davrandıysa, bir şekilde işte söyledikleriyle yaptıkları arasında bir uyumsuzluk söz konusu olduysa, bununla alakalı bakın burada e, açılımın başından şu ana kadar hep kılıçlar var. E, anda da bu insan evet bir şeyleri tamamlanmak istiyor sizinle, e, bağlantıyı devam ettirmek, bir üst mertebeye taşımak, belki yeniden bir araya gelmek, yeniden evlenmek, işte o ayrılık sonrası yeniden birleşmek. Bunun adı her neyse artık, siz nerede nasıl konumlandırıyorsanız bağlantınızı. Bununla ilgili kesinlikle bir isteği var ve sizinle olsun istiyor. Ee, ve bu konuda çok net bakın. Çok net ve kararlı. Bekliyor şu anda, hedefine yönelmiş. Bunu hayata nasıl sokacağını, size nasıl geleceğini düşünen bir insan var bakın burada. Tabii şimdi şöyle bir durum da var. Para onlusu aynı zamanda evlilik kartıdır. Eğer aklınızdaki insan bir e, evlilik içerisinde ise e, bu konuyla ilgili de netleştiği bir evrede olduğunu söyleyebilirim. Bu evliliği sorgulayan, bu evlilikle ilgili kararlar alan, işte e, bitirme ya da devam ettirme ile ilgili net olacağı bir evrede. Yani özellikle bunu bilmek isteyenler, e, bunu duymak isteyenler de varsa, hani o durum ne olacak, böyle bir durumum var, o onun bakış açısı nedir o duruma karşı diyorsanız, bunu gerçek anlamda merkeze almış ve bu konuyla ilgili kararlar alacak olan birisi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ilerleyen günlerde sevgili arkadaşlarım, bu insan bakın İmparatoriçe ve üzerinde para kraliçesi var. Şöyle bir durum var. Ee, bu insan ciddi anlamda e, istediklerinizi size verecek bir şekilde sizin hayatınıza girmeye hazırlanıyor. Ve bunun bir zamanı var. Hemen olmayabilir. Para kraliçesi attığı için söylüyorum. Toprak grubu olduğu için söylüyorum. Zamanla olacak ama istenilen düzeyde olacağını. Aynı zamanda Aşağıda da bir imparatoriçe olduğu için e tabi burada da e, şöyle bir şey diyebiliriz. Yani e, isteklerini, ilgilerini, hedefini gösterecek olan ilerleyen süreçlerde bununla ilgili artık sizin bazı şeyleri hissedebileceğiniz ve görebileceğiniz kıvama getirecek olan birisi var burada düşüncelerinde. Ama bunu net olarak istediğiniz zemine oturtması için bunun da zamanı olduğunu söylüyor. Yani sinyaller almaya başlayacaksınız bu insandan ama tam olarak istenilen düzeye gelmesi için biraz zamanım, zaman var dedi bize kartlar. Düşüncelerinde bunlar var sizinle ilgili. Duygularında neler var sevgili arkadaşlarım? Bir de ona bakalım. Duygulara bakalım. Duygusal enerjilere bakalım. Onun size karşı duyguları, sizin ona karşı duygularınıza bakalım. İki tane geldi. Alalım. Tapınak yolu. Şimdi bakın e, duygularında siz e, dokunulmaz bir noktadasınız. Yani onun en gizli halinde, gizlediği noktada, yani kimsenin e, bu aleme giremediği, e, kalbini kimsenin bilemediği ve kalbinin en derin noktasında bir yerdesiniz. Dokunulmaz bir yeriniz var, sarsılmaz bir yeriniz var. E, duygusal olarak e, bu noktada çok kararlı ve koruyucu bir halde var. Yani bu duyguları ıı, atmak, bu duygulardan vazgeçmek, bu duyguları yok saymak gibi bir durum söz konusu değil. Aksine bu duyguları koruyan, kendi kalbinde, yüreğinde bunu dokunulmaz bir hale getirmiş. Yani dışarıdan da kimsenin buna müdahalesinin olamayacağını söyleyen, onun için <clears throat> dokunulmaz bir yerdesiniz. Kimsenin elleyemeyeceği, <clears throat> kimsenin erişemeyeceği, kimsenin sizin mertebenize gelemeyeceği bir e, yeriniz var bu insanın kalbinde. on iki rakamı. Sizin kalp tutan kadın. Evet, yani siz de zaten duygusal olarak onda olduğunuzu söylüyor bize. Duygularınız ona karşı yoğun. E, kalbinizde yine keza tıpkı aklınızdaki kişi gibi kalbinizde sizin de ondan başka bir kimse yok gibi ve siz zaten bunu ona çok açık ve net göstermiş gibisiniz. Bakın kalbinizi ona açmış, kalbinizi ona göstermiş. E, o da bunun farkında. E, senden başka kimse Duygularımda, düşüncelerimde, kalbimde yok diyorsunuz. Peki bakalım duygularına net olarak. Asılan adam ve kılıç dörtlüsü, kupa prensi, kılıç sekizlisi, kupa sekizlisi, değnek kralı ve adalet dedi bize. Şimdi bakın sevgili arkadaşlarım, duygusal olarak yakın geçmişte bu insan duraklamış. Onu durduran bazı şeyler olmuş. Ee, kendi içine gömülmüş, kendi e, kendi bulunduğu yerde, bakın burada sanki fetüsün içerisinde, fetüs gibi duran bir e, kadın figürü var. E, sanki böyle anne karnında cenin pozisyonunda duran. E, kendisini güvenli ve rahat hissettiği alanda e, biraz beklemiş ve duygusal olarak e, bazı şeyleri durdurmuş olarak görünüyor. Yani ne demek bu? Yakın geçmişte duygularını çok açığa sermiş. Bunu size dibine kadar yaşatmış biri yok burada. Aksine bekletmiş, durdurmuş, e, kendi kendine belki de bunu düşlemiş, hayalini kurmuş, içinden içinden sizi sevmiş. Zaten burada da bakın pek elletmeyen bir yanı var sizinle ilgili duygularını kimseye, yani hani ne gösteren ne de elleten, hani kimsenin bu konuda söz hakkı ya da söz sahibi olmasını istemediği, daha çok kendi içinde bir e, dokunulmazlıkla yaşadığı, kimselere elletmediği, size bile belki de bunu hissettirmediği bir e, duygusal yanı olmuş yakın geçmişte. Siz belki de e, size karşı duygusal olarak yeteri kadar yoğun olmadığını, bunu göstermediğini, zaman zaman hatta sizi sevmediğini ya da size karşı bir şey hissetmediğini bile düşünmüş olabilirsiniz o durakladığı zamanlarda, kendi içine gömüldüğü zamanlarda. Şimdi anda sevgili arkadaşlarım, Kupa Prensi bakın burada bir şekilde aslında duygularını göstermek, size çıtlatmak, bir şekilde bunu hissettirmek isteyen biri var. Ama prens kıvamında ve üstüne atan kılıç sekizlisi biraz çaresizliğimin, işte biraz gözü kapanmış halinin, çaresizliğinin e, mesajını veriyor bize. Yani ben bunu bile sana gösteremiyorum aslında şu anda diyor ama çaresiz değil. Aslında değil. Bunu çok iyi biliyor. Yani e, burada kılıç sekizlisinde sevgili arkadaşlarım elini kolunu kendi bağlamış olan biri var. Gözünü kendi kapatmış olan biri var. Bile bile bu tutsaklığı, bu esareti bile bile kendi isteyen birisi var. Yani bunu istese de, duygusal olarak size göstermek istese de yapamıyorum, edemiyorum gibi bir hal hala üzerinde var bu insanın. Yok diyemem. Fakat her ne kadar arkasına dönmüş olsa da, e, kupalar batmış olsa da yanan kupası, yani duygusu olarak size karşı hissettiği duygular hala suyun üstünde duruyor. Bunu siz görmeye başlayacaksınız bu andan itibaren. Büyük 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 değil, küçük de olsa ışığı, enerjiyi, o hissiyatı siz Hissedeceksiniz karşıdan gelen bu durumu. Sizler anlayacaksınız diyorum. Tabii bu nasıl olur bilemem. Ama gerek ondan yana belki doğrudan, gerek de dolaylı olarak ama siz bunu hissedeceksiniz diyor. Hatta belki de aranızda bazıları hissetmeye bile başlamış olabilir. Bu aralar onu çok rüyanızda görüyor olabilirsiniz. Bu aralar çok fazla aklınıza geliyor olabilir. Bir şeyler e, yaparken ederken hiç aklınızda yokken aklınıza geliyor olabilir. Çünkü bu insan size enerji akıtıyor şu anda arkadaşlarım. Ve aynı zamanda ilerleyen günlerde aniden, bakın burada değnek kralı var. Aniden böyle birden pataküte bu insan tak diye karşınıza çıkabilir. Zaten adil olanın bu olduğunu söylüyor sistem bize. Diyor ki boşuna çabalama, boşuna kendini çaresiz bir şey yapamaz halde falan hissetme. En iyi konu sen bu insana gideceksin. Üstelik bir anda böyle fırlayarak gideceksin ve <clears throat> zaten olması gereken bu. Adalet bu noktada bunun olmasını söylüyor. Senin zaten bunu yapman gerekiyor diyor sistem bize. Yani bakın duygusal olarak da değnek kralıyla birlikte size göstereceği şeyler olacak sevgili arkadaşlarım. Eylem. İlerleyen süreçlerde en net eylem enerjisinde neler var? Eylemsel olarak neleri açığa çıkaracak bu insan sizinle alakalı ya da çıkarmayacak. Ama ben çıkaracağı izlenimini aldım bu kartlardan sonra. Eylem enerjisine de bakalım. Enerji kartlarımdan da alayım. Ondan size, sizden ona. Güneş, bakın. Bir şifalanma, iyileşme, aydınlanma, yenilenme, bu bağlantının daha sıcak noktalara evrilmesi ve tertemiz bir başlangıç, aydınlanma sevgili arkadaşlar. Bakın eylem enerjisinde bizi güneşle karşıladı. Bu süreci sökmek, sökmek isteyen, sökmek nedir? Ee, bu süreci, bu problemi e, sökmek değil, çözmek. <laughs> Benim dilim sürçüyor, kusura bakmayın. Çözmek isteyen, yaşattığı karanlığı ya da yaşattığı karanlığa son vermek isteyen bir enerji var burada sizinle alakalı. Sizse dünya kartıyla birlikte daha çok zaten e, kendi merkezinizdesiniz. Hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizin evet, sizin de yeni başlangıçlar yapma, onunla ilgili belki yeni bir, hani bu bağlantıda yeni bir kan arayışı, yeni bir e, form, yeni bir e, düzen isteme duygularınız olabilir içten içe ama alete sanki sizler daha çok uzaklaşmış ve kendi dünyevi durumlarınızla alakalı bir noktada olduğunuzu söylüyor, söylüyor bize kartlar. Böyle de bir durum var yani. Şimdi sevgili arkadaşlarım, yani o daha istekli, siz değil. Siz daha uzaktasınız sanki. Eylemsel olarak bakın Ay, Para Prensi, Kılıç Dörtlüsü, Kılıç Onlusu, e, Kupa Altılısı ve Para Altılısı. Evet, şimdi bakın sevgili arkadaşlarım. Şimdi evet, ne kadar kaygıları olsa da bu insanın artık zaten kılıçlarla birlikte ilk açtığımız noktadaki kartlardan itibaren söylüyorum. Demiştim, netleşme evresine giriyor. Siyah beyazın artık netleştiği, gri bir şeyin kalmadığı ve bakın para prensi, yani somut bir adım atma isteğiyle net bir şekilde size doğru geleceğini söyleyen bir kart çıktı burada. Evet, şu an anda eylemsel olarak korkuları var. Ee, sizden gelebilecek tepkiler ya da kendisi, kendi hayatında korktuğu, çekindiği bazı şeyler olabilir. Tetikte hissediyor olabilir zaman zaman kendisini. Fakat kılıç onlusuyla bu evrenin artık bittiğini ve bütün o sıkıntıların, problemlerin geride kaldığını söyler. Yeni bir evrenin başlayacağını söyler. Sizinle ilgili bu insan yeni bir level istiyor sevgili arkadaşlarım. Kupa altılısı ilerleyen günlerde bakın bu insanla geçmişten gelen uzun bir bağlantınız, senelerinizi geçirmiş olabilirsiniz. Birbirinizi çok yakından tanıyor olabilirsiniz. Ya da bu insanı ilk gördüğünüz anda onu çok eskilerden tanıyormuşçasına bir hisse kapılmış olabilirsiniz. İlerleyen süreçlerde sevgili arkadaşlar bu bağlantının, bu sevginin masumiyeti, bu sevginin gerçekliği, bu bağlantının aslına bakarsanız artık hediyesi mi diyeyim, ödülü mü diyeyim, bu saflığın, bu güzelliğin artık o payından düşen size ve ona bu bağlantıdan payınıza düşen şeyi artık almanızın zamanının geldiğini söylüyor sistem bize. Siz bir araya geleceksiniz arkadaşlarım. Yani bana kartların söylediği mesajlar bunlar. Bakın kupa altılısı, birliktelik, bir arada olmak, çok geçmiş bağlantılardan gelen saf sevgi, temizlik, çocukluk aşkı. Bakın arkadaşlarım, o kadar güzel bir kart ki bu. Ya da o ilk aşkı hissettiğiniz duygularla birbirinize yaklaşmanız. Yani bu tabii ki o kişi olmayabilir ama ilk kez aşık olduğunuzda ne hissettiyseniz bu insana da onu hissetmiş olabilme ihtimaliniz çok yüksek ve sizin yeniden bir araya geleceğiniz ve bununla ilgili para altılısıyla birlikte bakın bu döngünün devam edeceği, yani bu bağlantının Ee, bir arada olarak devam edeceğini söylüyor bize. Kesinlikle ve kesinlikle. Ee, verilen mesajlar bu yönde. Bir eylem, bir adım, bir aksiyon bu insandan gelir mi? Çok da güzel gelir. Şifalanmış bir şekilde de gelir. Ben çok sevdim bu açılımı. Güzel mesajlar aldığımızı düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Bir tane de Osho'dan videomuza özgü, bu ana özgü bir mesaj almak istiyorum. Gerek size, gerek aklınızdaki kişiye olabilir. Tamamıyla kolektife de gelebilir, bilemiyorum. Sevgili Osho bize bu açılım sonrasında gelebilecek mesajı da versin, sizlerle paylaşayım. Bakalım. Sevgili Osho bize ne der? Genel olarak alalım bakalım mesajımızı. İyilik yapmak için acele et. Yavaş davranırsan yaramazlık yapmaktan keyif alan zihin seni yakalar dedi. <coughs> İyilik yapmak, paylaşmak, sevmek, hizmet etmek, merhametli olmak demektir ve bunlar pinti bir zihnin yapamayacağı şeylerdir. Ama sana bunu yapmak istemiyorum demez. Çünkü bu çok diplomatik bir hareket olmaz. Diplomatik olan yarın demektir. Ertelemek, zihin bir bürokrattır. Beklersen zihin sana tavsiyelerde bulunur. Bunu yap, şunu yap. İyiliği hemen yap. Neden bekleyesin? Ve kim bilir, bir sonraki an asla gelmeyebilir. Bu son an olabilir. Bu son anın olacakmış gibi yaşa. O telaşla yap. Çünkü ölüm her an gelebilir. Zihne kulak asma. Zihin bir şeyleri ertelemeyi sürdürür ve senin bir şey yapmana izin vermeden önce ölüm kapını çalabilir. İyilik yap. Çünkü iyilik yapmak mutluluk getirir dedi. Aklıma direkt asılan adam kartı geldi. Beklemede olan, bir şeyleri düşünen, harekete geçmeyen aklınızdaki kişiye direkt sanki bu sözcükler, cümleler ona patır patır gitti gibi hissettim. Özellikle hani beklersen zihin sana tavsiyelerde bulunur. Ee, hemen yapmalısın bir şeyleri. Neden bekleyesin, değil mi? Bir sonraki an asla gelmeyebilir. Belki de çok fazla bekletti. Belki de çok fazla e, üzerine zaman geçti ve e, siz zaten e, uzaklaşma evresine girmişsiniz. Daha çok dünyevi dertlerle meşgulken sizler belki de tamamen kopacaksınız ondan. Artık ertelemenin e, zamanı olmadığını, harekete geçmesi gerektiğini bize Osho çok net söyledi. Bence bu mesaj aklınızdaki kişiye gitti sevgili arkadaşlarım. Evet, bu gecelik benden bu kadar. Bir başka açılımda yeniden görüşmek üzere. Dediğim gibi bireysel danışmanlık hizmeti almak isterseniz e, videolarımın altına yer alan telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.